Ela ve Mila sabah erkenden okula hazırlanmaya başlar. Çantalarını doldururken kedileri onları izler. Sanki bir şey söylemek ister gibi. İki kız kardeş kapıdan çıkmadan önce kedilerini sever, ona bol bol sarılırlar. "Merak etme, akşam hemen geleceğiz," derler. Kapı kapanır kapanmaz ev sessizleşir. Kedi önce kızların ayak izlerini koklar, sonra yavaşça salona gider. Masanın üzerine bırakılan küçük oyuncağı görünce gözleri parlar. Bir süre oyuncakla oynar, zıplar, pofuduk halının üzerinde yuvarlanır. Sonra pencere pervazına çıkar. Dışarıdaki kuşları izler, rüzgarın sesini dinler. Bir süre sonra yorulur ve kızların battaniyesinin üzerine kıvrılıp küçük bir uyku çeker. Gün boyunca evde sessizce dolaşır, kızların kokusunu takip eder ve onları bekler. Okul saati bitince kapı açılır. Ela ve Mila içeri girer girmez kedi koşarak onlara atlar. Sanki bütün gün biriktirdiği özlemi bir anda anlatır. Kızlar da ona sıkıca sarılır ve "Evimizin küçük kahramanı sensin," derler. Kedi ise mutluluktan miyavlayarak iki kardeşin arasında kendine yer bulur.